Şimdi yani bu gördüğünüz gibi misir makinesi. Eskiden aa, buradan misiri koyuyordular aşağı teylime, anladın mı? Çevir bakayım yani. La senin şapka da yığın ha. Vezirköprü olduğun belli. Osmanlı'yı anımsatıyorsun, aferin. Şimdi fes değil mi? Şimdi yani çevir bakayım bu tekerleğini görelim. Çok çok güzel, çok güzel. Aferin, aferin, aferin. Şimdi az dur bakayım. Ercüment yani. Bu da onun sıkıştığı zaman değil mi? Dengeyi sağlıyor, içindekini kaldırıyor. Oradan ne yapıyor? Dökülüyor aşağı. Şuradan teylime. Anladın mı? Çevir bakayım azıcık görüyor. Güzel. Kuyu kuyu. Şu telefonu kaldı bakayım. Şimdi yani şöyle bakalım şimdi. Göreyim bakayım şuraya. Elini uzat bakayım o telefonu bana yani. Görüyor musun? Bu Ferguson motorunun tahta kalesinin arka lambasının o iskeleti şu da öyle. Görüyor musun bak? Dut ağacından yapılmış, israf olmamış. Şu da kömüş yıları, anladın mı? Hayvancılığı temsil ediyor herhalde. Şimdi Vezirköprü'nün insanı der ki lan oğlum koyun bir kenara da lazım olur diyorlar. Anlıyor musun? Koy bakayım oraya yani bunu. İşte şimdi yani çöğürmeli telefon aynı bunun küçüğü gibi bir şeydi. Anlıyor musun? Çevir bakayım bir daha. Aferin. Alo de bakayım.
Alo.
Ben de bu yandan konuşur gibi oluyorum. Alo. Ercüment sen misin yani?
Benim.
Babangil ne yapıyorlar bakayım? Ne yapıyorlar babangil? Nerelerdeler be?
Evde ne?
Ha. Aferin. Onlara bol bol selam söyle yani. Tamam mı?
Aleyküm.
Hadi bakalım. Yani işte bu bu misir lan bu horoz arkadaş. Bu da nedir? Misir, Vezirköprü'de misiri bunun için ha buradan atıyorlardı buradan. Kuyur kuyur bir çoğur bakalım yani. O, o eskileri hatırlayın. Çoğur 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 bir çoğur bakayım. Hızlı çoğur. Çoğur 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 çoğur.
Aferin, aferin yani, aferin, aferin, aferin. Eskiden böyle oluyordu. Vezirköprü'nün insanı böyle tarıma, malcılığa eyvanıydı yani. Onun için burada Sarıbaşı'nın oradaydım. Bak gördüğünüz gibi bunu ha hıfzetmiş adamlar, görüyor musun? Kuyur kuyur. Çoğur yani bir daha. Kuyur kuyur. Çoğur bakayım yani. Çoğur yani. Çoğur yani. Tamam, tamam. Şimdi misirsiz çoğurduğun zaman dişleri kırarsın. Yaşlı adam gibi olur, anladın mı? Döküler döküler otuzu gidişini. Onda öyle içlerinde dişleri var bunların. Değil mi? Aferin, şöyle bakalım. Değil mi? Altta dişleri var. Dişleri. Çoğur bakayım azıcık. Değil mi? İşte tarım Vezirköprü'de önemli. Yani, yani tarım çok önemli. Bir de e, malcılık, kömüş. Kömüşsüzü de fena yığındı ha. Sarıbaşı'nın yaylalarda kömüş, göreceksin oralarda. Onbaşının da var kömüşleri, biliyor musun? Yalnız e, şimdi tabii yağmurlarda biraz yağış azaldı mı ne o? Yine dalların işine karışılmaz çocuklar. Yani Vezirköprü'de malcılık devam etmeli, fabrikalar kurulmalı aynı zamanda. İşte böyle bak fenli işler, gençler, lan bu horoz arkadaş. Neyse de o da görevini yapıyor. Öttürüyor, öttürüyor işte kendini. Ötüyor yani. Onun için çocuklar kendi kültürümüzü unutmayalım. Yani lazım olur. Öyle değil mi? Bak atalarınız neler yapıyorlar. Vezirköprü'de saman balyası makinesi vardı değil mi bir zamanda? Heh. Onun için çocuklar, lan şu horozu merak ettim ben arkadaş. Ha, şurada lan o horoz. Hmm. Aferin. Şimdi yani Vezirköprü insanı israfçılığı yapmaz biliyorsun. İlazımını koyun bir kenara der. Anlıyor musun? Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz demiş Allah Kur'an'da. Değil mi? Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. İşte böyle nedir? Kolaylıkla sunulmuş. Artık Vezirköprü'de malcılık önemli arkadaş. Buğday, arpa, aygun neyse önemli. Onun için çok çalışalım gençler. Yani bir büyük lafı olarak diyeyim. Çok çalışalım. Anlıyor musun? Çoğur bakayım yani bir kere daha göreyim şunu böyle. Oh. Aferin, aferin, aferin. Tamam, tamam, tamam. Çok sağ ol. Ercüment yani babangile selam söyle, tamam mı yani?
Aleykümselam.